Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdiki dersimiz beşinci sınıf matematik. Göreceğimiz konu ise toplama işleminde verilmeyen toplananı bulma. Çocuklar, daha önceki dersimizde toplama işleminin elemanlarını öğrenmiştik. Toplama işleminin iki temel elemanı vardı. Toplanan ve toplam. Toplama işlemi yapabilmemiz için en az iki toplanana ihtiyacımız olduğunu da vurgulamıştım. Bu dersimizde sizlere bir toplama işleminde verilmeyen toplananı nasıl bulacağımızı anlatacağım. Çocuklar, bir toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmak için toplama işleminin tersi olan çıkarma işlemini yaparız. Peki hangi sayıdan hangi sayıyı çıkaracağız? İşlemde verilen toplamdan, yani işlemin sonucundan verilen toplananı çıkararak verilmeyen toplananı bulabiliriz. Bu örneğimizde e, görüyorsunuz sekiz yüz altmış yedi ile bilinmeyen bir sayı toplanmış ve bin beş yüz yetmiş dokuz sayısı elde edilmiştir. Şimdi verilmeyen sayıyı bulmak için işlemi birlikte yapalım. Ne yapmamız gerektiğine bakalım. Evet. Bu işlemde toplam bin beş yüz yetmiş dokuzdur. bin beş yüz yetmiş dokuzu buraya yazıyorum. bin beş yüz yetmiş dokuz. Verilen toplanan ise sekiz yüz altmış yedi. Onu da altına yazıyorum. sekiz yüz altmış yedi ve çıkarma işlemi yapıyoruz. Çıkarma işlemi yapacağımızı unutmamalıyız. dokuzdan yedi çıksın iki. yediden altı çıksın bir. beşten sekiz çıkmaz. Hemen bir büyük basamağa gidiyoruz. Daha doğrusu sizin daha yakından bildiğiniz tabirle komşuya gidiyoruz. Komşudan aldık. Komşu birdi, sıfır kaldı. on beş, beş, on beş olur. on beşten sekiz çıkınca yedi. Burada elde ettiğimiz yedi yüz on iki sayısı bizim burada aradığımız ikinci toplananımızdır. Yani yedi yüz on ikidir verilmeyen toplanan. Ee, bununla ilgili bir örnek daha yapalım. Diğer örneğimize geçiş yapalım. Bu örnekte yine e, bir toplama işleminde verilmeyen bir toplanan var. Bu kez üstteki toplanan, yani birinci toplanan verilmemiştir. Çocuklar, birinci veya ikinci toplananın verilmemesi e, işlemde hiçbir şey değiştirmez. Biz yine e, sonucu bulmak için az önce yaptığımız işlemi yapacağız. Ne yapacağız? Burada verilen toplamı, yani dokuz bin sekiz yüz kırk altı buraya yazıp bu sayıdan verilen toplananı, yani dört bin iki yüz yetmiş ikiyi çıkaracağız.
altıdan iki çıksın dört. dörtten yedi çıkmaz. Geldik komşudan aldık bir tane. sekiz, yedi kaldı. Burası on dört oldu. on dörtten yedi çıkınca yedi kalır. yediden iki çıksın beş. dokuzdan dört çıksın yine beş. Evet, buradaki sayımız da yine bizim bulduğumuz sayı bizim verilmeyen toplananımızdır. Yani aradığımız sayıdır. Hemen buraya yazalım ve işlemimizi tamamlayalım. Daha sonra bu işlemi yaparak da yine işle, yaptığınız işlemin doğru olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Evet, şimdi sıradaki örneğimiz bunlardan biraz daha farklıdır çocuklar. Ee, buna bir bakalım. Burada üç toplananlı bir e, işlem var. üç toplananın iki tanesi verilmiş, bir tanesi verilmemiş. Bunu nasıl bulacağız? ikiden fazla toplanan olan işlemlerde verilmeyen toplananı bulmak için önce verilen toplananları toplarız. Yani burada bize verilenleri önce toplayacağız. Daha sonra elde ettiğimiz sonucu buradaki toplamdan çıkaracağız. Hemen işlemimize başlayalım. Önce şuradaki iki tane verilen toplananı toplayarak işe başlıyoruz. altı yüz on iki ile üç yüz yirmi beşi toplarız. Bunları toplayarak tek bir sayı haline dönüştürüyorum. iki, beş daha yedi, bir, iki daha üç ve altı, üç daha dokuz. Daha sonra çocuklar buradaki sayıyı yukarıya alıp ee, biraz daha aşağıya alalım bunu. Bunu buraya alıyoruz ve bu sayıyı bizim önceki toplamımızdan çıkarıyoruz. bin iki yüz seksen beşten dokuz yüz otuz yediyi çıkarıyorum. beşten yedi çıkmaz. Komşudan aldık. Burası on beş oldu. on beşten yedi çıksın sekiz. yediden üç çıksın dört. ikiden dokuz çıkmaz. Komşudan aldık. Burası on iki. on ikiden dokuz çıkınca üç. Bizim aradığımız sonuç üç yüz kırk sekiz. Buraya yazarak işlemimizi tamamlıyoruz. Evet çocuklar. Toplama işleminde verilmeyen e, toplananı bulmak için çıkarma işlemi, temelde çıkarma işlemi yapmamız gerektiğini unutmayınız. Eğer ikiden fazla toplanan varsa önce verilen toplananları toplayarak onları bir sayı haline dönüştürdükten sonra yine toplamdan e, buradaki sayıyı çıkararak e, verilmeyen sayıyı, verilmeyen toplananı bulabiliriz. Bu konuyla ilgili benim anlatacaklarım bu kadar. Dersi izleyip dinlediğiniz için çocuklar hepinize teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakınız.